Atlar starting box'taki yerlerini aldılar. Start verildi, koşu başladı. Teyzemcan iki boy, Anılcan bir buçuk boy, Anırcan da üç buçuk boy start box'ta kaldılar. Son sekiz yüz metre Şaha Kalkan bir, Rüzgar'ın Kızı, Lemi Löplep ve Teyzemin Kızı arasında kıyasıya bir mücadeleden geçiliyor. Son yedi yüz metreye gelirken teyzemin kızının ataklarını sıklaştırıp farkı bir boya kadar çıkarttığını görüyoruz. Gerilerden de Kelebeğimin ataklarını sıklaştırdığını görüyoruz. Kelebeğim geldi, koşunun liderliğini aldı, farkı da üç boya kadar çıkardı. Son altı yüz metreye gelirken ha, girilsin biz çayımızı içelim. Son altı yüz metreye, pardon beş yüz metreye girilmiş bu arada. Son beş yüz metreye gelirken Thunderbolt'un ataklarını sıklaştırdığını görüyoruz. Gerilerden de Rüzgar'ın kızının gayretleri var. Seyrek düşen, seyrek düşenin de bu arada ataklarını görüyorum. Seyrek düşen Thunderbolt, Rüzgar'ın kızı ve teyzemin oğluyla Starting Box dört yüz metreye kadar geriliyor. Son dört yüz metreye gelirken Rüzgar'ın kızının ataklarını sıklaştırdığını görüyorum. Şaha Kalkan birin de en dış kulvardan gayretleri var. Şaha Kalkan bir, Rüzgar'ın kızı, teyzemin kızı, halamın oğlu sıralamasıyla son iki yüz metreye giriliyor. Son iki yüz metreye gelirken halamın oğlu ataklarını sık, sıklaştırdı. Teyzemin kızı gerilerden geliyor. Rüzgar'ın oğlu da en dış kulvardan sprint attı. Son yüz metreye gelirken Şaha Kalkan bir geldi. Şaha Kalkan birin yanında. Son elli metreye giriliyor. Son elli metreye gelirken Şaha Kalkan bir, Thunderbolt mu? Şaha Kalkan bir mi? Son yirmi metre Starting Box. Son yirmi. Şaha Kalkan, Thunderbolt. Allah! Nalları diktik. Bitti bu kadar.
Yarış foto finişe kalmadı mı kardeşim?
Foto finish'e kaldı ya. <laughs> Neydi? Yattık.